Merhaba arkadaşlar. Terbiyeli tel şehriye çorbası yapıyorum. üç yemek kaşığı yağımız var, tencereye koydum. Bir orta boy soğanımız var doğranmış. Bir adet havucumuz rendelenmiş. Yarım çay bardağı tel şehriyemiz var. Soğanı biraz kavuruyorum. Sonra havucu ekleyeceğim. Soğanlar kavruldu. Havucu da kavuruyorum. Biraz da şehriye ile birlikte kavuruyorum. altı su bardağı sıcak su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynarken terbiyesini hazırlıyorum. Malzemeler: bir yumurtanın sarısı, bir kase yoğurt, iki yemek kaşığı un, bir buçuk çay bardağı su. Bütün malzemeleri koyup iyice çırpıyorum. Kaynayan çorbamıza bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Siz isteğe bağlı fazla da ekleyebilirsiniz. Terbiyeyi ekliyorum. Terbiyemize çorbanın suyundan koyarak ılıtıyorum. Çorbamızı karıştırarak ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Sosunu hazırlıyorum. iki diş sarımsak doğradım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı tereyağı koydum. Önce bunları eritiyorum. Bir tatlı kaşığı nane ekliyorum.
Kaynayan çorbamızın üzerine sosunu ekliyorum. Çorbamız pişti, yemeğe hazır.